Buyur abi, beni aramışsın.
Bana bak lan Sümer Tezkan. Oğlum bak bir şey yapmayacağım sana lan. Harbi söylüyorum bir şey yapmayacağım. Evde olduğunu biliyorum senin.
Yok abi, evde değilim ben. Nereden çıkardın onu ya?
Bak araban da burada. Seninle efendi efendi konuşacağız. Dayak yok diyorum sana. Harbi söylüyorum dayak yok. Sana birkaç tane şey soracağım. Bunların cevabını bana vereceksin. Anladın mı beni?
Abi o gün de söyledim ben sana. Benim işim yok onlarla birlikte. Ne daha ne soracağım bana ya?
Sen şimdi bu Ferhat itiyle ortak iş yapıyordun yani.
Ferhat mı? La tövbeler olsun abi. Benim onlarla ne işim olur ya?
Ben şimdi onun kızı var ya Deniz. Ben onu arıyorum. Kızı ben nerede bulacağımı soracağım sana.
Abi vallahi billahi bilmiyorum ben o kızın yerini.
Oğlum bak perdenin arkasındasın, görüyorum seni. Seni görüyorum, tırstın.
Abi dedim sana evde değilim ben. Eğer perdenin arkasındaysam cümle alem beni ya.
Ben sana iyi niyetimi göstermek için şimdi gidiyorum senin kapını bacanı kırmadan. Ama tekrar geri geleceğim.
Siktir git ya.
Lan caz yapma.
Ne oldu lan? Lan manyak mısın sen?
Lan sen Ferhat'ın adamı mısın oğlum?
Kim o?
Kapıyı aç kapıyı.
Yok abi açmam ya.
Şş, bak bir şey yapmayacağım, kapıyı aç.
Açarsan beni döveceksin abi. Açmayacağım.
Gel seninle adam gibi konuşacağız, kapıyı aç.
Ya ben söylemedim arabayı vurduğunu ya.
Zaten ben seni bulacağım, senin kaçışın yok benden. Anladın değil mi sen bunu duydun?
Ne artist yapıyorsun lan?
Lan caz yapma.
Alo anne. Abime söyle bana bir yirmi lira göndersin ya.
Duştan çıktı, uyumuştur şimdi. Sonra konuşursunuz, arama.
Ya sen konuş sen, biz konuşunca kavga ediyoruz ya.
Aman oğlum, ne olursun huyuna git.
Ver bakayım bana bana.
Abim o. Verme telefonu, verme verme.
Ver bir sesini duysun, içi rahat etsin. Ver. Alo.
Alo abi bir yirmi lira göndersene.
Yok sana para mara. Duydun mu beni?
Ya arkadaşımla buluşacağım ya.
Para mara yok, cezalısın sen.
Bak her seferinde aynısını yapıyorsun ya.
Lan caz yapma belanı ha.
Bak seninle görüş... Tamam abi niye bağırıyorsun, şaka yaptım ya.
Olacak artık. Mevzuları. Durum böyleyken böyle diye. Ne oluyor oğlum, neye bakıyorsun?
Hayırdır birader? Sen neye baktın?
Hiç baktım öylesine. Ne oldu? Beni mi döveceksiniz ya?
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Ne oluyor be, manyak mısın sen?
Lan manyak! Manyak!
Lan manyak mısın sen? Ne yapıyorsun lan?
Lan bırakın abi. Bırakın gelsin, bırak. Bırak. Lan bak! Şimdilik gidiyorum. Ama var ya bu mekanın...
Lan caz yapma.
Alo. Beni aramışsın abi, buyur.
Neredesin lan? Neredesin oğlum? Söyle geleyim ciğerini alayım senin. Neredesin?
Ne oldu yine ya?
Neredesin lan? Söyle yerini. Neredesin?
Tamam lan, söylüyorum yerimi. Seninle mi uğraşacağım? Söylüyorum.
Tamam bekle geliyorum. Geliyorum. Birazdan yanındayım lan senin.
Küfür etme. Aynı anadan çıktık biz. Küfür etme.
Lan bana bak, eğer bir oyun oynarsan.
Oyun oyun yok lan. Gel seninle teke tek görüşeceğiz biz. Gel.
Bekle lan, ecelin geliyor. Bekle. Bekle, celladın geliyor. Bekle. Duydun mu?
Ayvayı yedik ya. Tamam ben geldim şimdi. Halledeceğim. Hadi görüşürüz. Evet Yamaç Bey.
Evet birader, isim neydi senin?
Ben Merve Yalçın Fan Kulüp'ten Kenan.
Senin için ne yapabilirim?
O kıza en yakın zamanda mavi tiki vereceksiniz.
Tamam. Bana müsaade et.
Müsaade yok. Vereceksiniz. Vermezseniz sıkıntı çıkar. Ha bir de bu arada.
Ne oluyor oğlum, neye bakıyorsun?
Hayırdır birader?
Ya küfür etmişsiniz. Kuzey abi senin ne işin var burada ya? Abi bir işimiz vardı. Saygılar. Sıkıntı yok yani abi.
Selamünaleyküm birader.
Aleykümselam birader, buyur.
Bir açsana, bir Banu Hanım'dan bir görüşeyim ben.
Mümkün değil, sana kapıyı açamam. Yabancısın kardeşim.
Bak aç kapıyı, önemli hayat memat meselesi. Aç kapıyı da gideyim Banu Hanım'dan konuşayım.
Oğlum Banu Hanım yok diyorum. Çıktı çıktı.
Lan bana yalan söyleme, nereye gittiler lan, şirkete mi gittiler?
Oğlum bilmiyorum dedim ya lan.
Lan elini indir!
Oğlum bak.
Caz yapma.
Tamam lan tamam manyak. Oğlum. Bu niye arıyor lan şimdi? Ne oldu?
Ulan Cemre'nin peşinde hala adamın mı var senin? Ne konuştuk lan biz seninle?
Ne diyorsun oğlum sen?
He? Geberteyim mi lan seni?
Hop hop hop. Orada bir dur lan. Oğlum bak. Yok öyle bir şey.
Lan bana bak, eğer bir daha etrafımda dolaşırsan yemin ediyorum seni bu sefer kimse benim elimden alamaz. Duydun mu beni? Eğer Cemre'nin etrafında dolaşırsan, eğer ailemin etrafında bir daha köpeklerini dolaştırırsan...
Oğlum bak. Lan bir beni dinle, yok öyle bir şey.
Bana numara yapma lan!
Oğlum sen yoksa bana verdiğin sözden caymak için bir numara mı yapıyorsun lan?
Oğlum ben verdiğim sözden geri dönmem, duydun mu beni? Eğer bir kelek yaptığından emin olayım, senin o kemiklerini un etmezsen bana da kuzey demesinler.
Gel lan buraya. Tut şunu tut.
Senin var ya, senin dişlerini söküp eline vereceğim lan.
Doğru konuş lan.
Lan karşıma. Çık lan!
Olmaz lan öyle şey. İlk önce buradakilerle dövüşeceksin. Sonra sağ kalırsan bakarız.
Sırtımdan para kazanamayacaksın lan. Duydun mu beni?
Öyle mi diyorsun?
Öyle.
Oğlum sen kendin kaşındın. Verin lan şu görüntüleri. Bu ne oğlum? He? Hayırdır? Oğlum bak bana bulaşmayacaksın dedim sana bak. Tut şunu tut tut tut. Manyak.
Dövüşüyorum lan. Dövüşüyorum. Çıkın lan karşıma. Çıkın sizi. Çıkın. Çıkın karşıma!
Kapıyı aç kapıyı.
Açmayacağım abi.
Oğlum kapıyı aç lan.
Açarsan döveceksin ya.
Adam gibi konuşacağız. Kapıyı aç. Beni, beni dinlemen gerekiyor.
Lan her seferinde konuşacağım konuşacağım diyorsun, sonra dövüyorsun. Açmıyorum lan.
Zaten ben seni bulacağım. Senin kaçışın yok benden. Anladın değil mi sen bunu duydun? He?
Ya he he bulursun bulursun tamam. Bak daha gel hadi. Ananı.
Emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.